Ya Ozi.
Hı.
Bu sitede hiçbir şey yok. Sen bana yanlış site mi söyledin acaba?
Yok, senin o site işte.
Yok ama. Doğru düzgün hiçbir şey yok burada.
Şu elbiselere baktın mı?
Evet baktım, çok kalitesi duruyor onlar.
Bak orada çantalar yazıyor. Onu tıkla, o çantalara bak.
Yok, o çantada Leyla'dan var şimdi. Alamam ben onu, gördü de aldı der.
Zeynep?
Ne?
Bu senin sepetin mi?
Evet, sepete ekleye basıyorum işte.
Kızım burada 6 tane bluz, 4 tane ayakkabı var zaten.
İşte bunu bula bula bunları bulabildim. Pek bir şey yok yani.
Ah canım, yazık sana. La dünyanın parasını yatırmışsın zaten. Demek ki pek bir şey olsa bizim evin tapusunu vereceksin siteye.
Ay ne kadar abartıyorsun Ozan. Ne yaptın?
Saçmalama.
Ne yaptın?
Kapat şunu.
Daha almadım onları.
Ya hadi hadi be.
Ne yapıyorsun?
İflas mı ettireceksin beni kızım? Saçmalama. Bitti bu oyun.
Ya saçmalıyorsun gerçekten. Sanki ben tek başıma o siteye giremem. Alacağım işte, alacağım. İnadına alacağım. Kendini alıyorsun, hiç bana düşünmüyorsun.